Herkese merhaba. Londra'dayız. Yanımda Yusuf var. Merhaba Yusuf.
Merhaba.
Abi Londra'dan çıktık, Bournemouth'a doğru gidiyoruz. Yusuf uzunca bir süredir Bournemouth'ta yaşıyordu. Londra'ya geldi tekrar. Eskiden Londra'daydı. Sonra Bournemouth'a gitti falan filan.
Evet abi. Bournemouth Londra'nın, aman ne Londra'sı? İngiltere'nin en güzel şehri abi bence. O yüzden gittim, bir yaşadım orada bir süre.
Aha.
Ama mecburen geri bir Londra'ya dönmek zorunda kaldım. Şimdi tekrar Londra'dayım. Eşya orada kaldı, bütün eşyalar. Storage'a kapatmıştım.
Aha.
Şimdi de onları almaya gidiyorum. Dedim ki madem gidiyorum neden yanımda Orhan'ı da yarenlik ettirtmiyorum dedim. Yarenlik ne demek senin kanal takipçileri bilir mi?
Şey mi? Eşlikçi mi?
Abi yaren şey, arkadaş demek aslında.
Yaren.
Mesela biz Denizli Yarengümeliyiz.
Ha.
Tavas.
Ha.
Yarengüme'dir diğer ismi. Yarengüme yarenler diyarı demek. Dostlar diyarı.
Dedim olur abi, geleyim gidelim beraber.
Çakal.
Giderken de yol üstünde McLaren'ın teknoloji center'ı var abi, oraya da uğrayalım dedik. Bir bakalım hani ne var ne yok.
Haydi o zaman <laughs> falan.
Haydi o zaman orayı da sizle paylaşmak istiyoruz.
Londra'da 800 pound'a kaldığın odaya 400-500 pound falan ödüyorsun Bournemouth'ta. Ve gene şehrin merkezinde oluyorsun ve hani yola para ödemiyorsun. O para cebinde kalıyor. Her yere bisikletle falan gidiyorsun.
Hı hı.
Ya da yürüyerek gidiyorsun.
Şu an highway'deyiz. Çevre yolu. 1, 2, 3, 4, 5 şerit var.
Hay.
5 şeritli bir yol ve bir de emniyet şeridi var. Totalde 6 şeritli bir yolda gidiyoruz şu an. Bunun için para veriyor muyuz abi?
Abi valla ben vermedim herhalde. <laughs> İnşallah vermiyoruzdur.
McLaren'da görüşürüz. Ara ara yolu ara doğru gidiyoruz, evet.
Kendinize çok iyi bakın.
Üf, oğlum. Şurada bir tabela var ama videodan görmek çok zor. Arkadaşlar şöyle.
Ha.
In 200 yards, turn left.
Visitor reception neresi?
Evet arkadaşlar, McLaren Teknoloji Center'a geldik. Normalde bugün yani vizitör kabul etmeleri gerekiyordu. Almadılar bizi. Ne düşünüyorsun bu konuyla ilgili Yusuf'cum?
Abi YouTube'da küfredebiliyor muyuz? <laughs>
Almadılar abi.
Abi onlar kaybetti. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok yani.
Onlar evet.
Biz en azından denedik.
Evet, Bournemouth'a doğru gidiyoruz tekrar.
In 50 yards, at Paragon Roundabout, take the third exit onto Chertsey Road, A320.
Ya abi ne konuştu karı ya. Dırdırcı bitmiyor kadın.
Southampton'a yaklaştık. Ne kadar yolumuz var?
5,5 mil.
45,5 mil işte.
48 dakika diyor.
Evet, havayı göstermek için aslında şey yapmıştım. Abi yarım saat önce yanıyordum lan.
Evet abi.
Şimdi sağanak var. Bournemouth'a geldik gibi. Şöyle bir depo var burada. Yusuf'un eşyalarını alacağız. Yani burada depoları kiralıyorsunuz. Aylık işte 40 pound falan yanılmıyorsam. Şimdi sorarım Yusuf'a. Eşyalarınızı koyuyorsunuz. Gerektiği zaman alıyorsunuz. Bayağı büyük bir yer. Ben buraya 300 veririm. <laughs>
<laughs> Abi <laughs> şey değil mi?
Evet.
Aynı onun gibi. Açık arttırmadı.
400 veren 4 oğlum baya baya eşya varmış lan.
400 ben veriyorum. Jamie risk alıyordu. Bakıyor konuşuyor orada. Müzik aleti var gibi sanki orada.
Bournemouth'a geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıdan deniz görünüyor.
Burası Boscombe Pier abi.
Aha.
Bence hani Bournemouth'un en tatlı pieri burası. Gerçi iki tane pier var ama pier dediğim de şu denizin içine doğru uzanan şey.
Aha. Boscombe. Güzel. Yani evler falan da tatlı. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Evler falan da çok hoş görünüyor şöyle. Şuraya bir yere koyabiliriz bence. Herkes koymuş ya. Şu mavinin önüne. Ne o? Picanto.
Display şöyle.
Evet, arabayı koyalım. Biraz gezinelim bakalım. Hangi Pier'deydik biz şu an?
Boscombe.
Boscombe Pier'deyiz. <laughs> Sörfçüler burada. Hava biraz rüzgarlı arkadaşlar. Ama şey çok güzel ya. Kumlar çok güzel abi. Böyle surf yapıyorlar arkadaşlar.
Yani bu soğukta suya girer miyim? Asla. Aa, şey var lan burada.
Burada bir şeyde git. Aa aynen. Aquadrom. Bir sürü çocuk avutma şeyler.
<laughs> Evet, çocuk avutan şeyler. Burası şeye benziyor lan.
Nereye?
Kaliforniya'daki hani GTA'da olan şey var ya.
Vice City.
Vice City'de mi geçiyor lan şey?
Ne bileyim ben ya. Oynadık hepsini unuttuk. Evet, Bournemouth'ta 7050 tane.
<laughs> 7050.
Evet. Sallıyorum ya. Şunlardan var. Şunların adı ne? Ben bunları çözemedim de abi ya. Hani adamlar buna para veriyor, kiralıyor. İçine böyle şey kalamıyorsun bunların içinde. Bilmiyorum ya, bizim Türk kafasıyla abi. <laughs> Çok mantıklı bir şey değil ya.
Türk kafasıyla çözülmüyor.
Adam kulübe ya, böyle boş kulübe. Sırf çay için yılda o kadar para vermeye değer mi bilmiyorum. Önüne böyle millet geliyor geçiyor. Ben rahatsız da olurum abi.
Aynen şurada ben bir de yan, aynen yan tarafın da dolu, o da dolu, şurası da dolu falan.
Yani bir privacy yok, bir şey yok. Geçen bir tanesi yandı bunlardan. Bak araları boşluk bırakma neden şey yapıyor.
4 tane cruise gemisi görüyorum. Burada demir atıyorlar sanırım.
Korona yüzünden herkes yani çıkamayıp tatile buralara geldiler. İnsan kaynıyordu her yer. O yangında abi söndürdüler. O şeyde, o kalabalıkta yangını söndürdüler. Ya böyle işte. Bak bak keçiler var gör.
Çeki. Ha, keçiler var aynen.
Bunlar şey keçisi, sahipsiz dağ keçisi. Bizim arkadaşlar kedi sahiplendiler.
Ha.
Prosedürü biliyor musun buradaki?
Yok, nedir abi?
Oğlum bak, evlat edinir gibi kedi için eve geldiler.
Ha. Ha. Yaşayacağı yere baktı.
Tabii kedinin yaşayacağı yere baktılar. Kapısı açılıyor mu? İşte kedi bahçeye çıkabiliyor mu? Her şeyine detayına. Oğlum dedim böyle saçmalık mı ya? Kediye bile böyle değer veriyorlar. Sinirlendim. <laughs> Çok, çok yükseldim ya.
<laughs> Yükseldi adam. Evet abi. Neydi lan burası? Bak yine unuttum adını ya. Bescomb muydu?
Boscombe.
Boscombe Pier'den çıktık. Şimdi Serkan diye bir arkadaşım var benim, Bournemouth'ta oturuyor. Onu bir ziyaret edeceğiz. Ona doğru gidiyoruz bakalım. Durumlar böyle. Havada kararmaya başladı gibi Yusuf.
Ah yoruldum ya.
Evet, sen bir de uykusuzsun abi.
Evet, uykusuzum.
Eşyaları da böyle yaptık artık. Olduğu kadar. Her şeyi aldık ama ya.
Full artı full. Eşyalı araba. <laughs> 1+0 eşyalı araba.
Ne kadar abi, fiyatları göstereyim. Mesela burada şu bölgede arkadaşlar, şu yolda şu kesik küçük çizgilerin olduğu yere araçları park edebiliyorsunuz. Burada da abi işte ne kadar diyor? 1 saat.
Bir saati 20 TL.
Aynen, 1 saati 20 TL.
Talep yüksek ya buraya.
Hı hı.
O yüzden yüksek fiyatta. Mesela tüm günü 3-4 pound falan az içeride parklar var burada.
Ha. Yazın burada mesela
O zaman bazen buluyorum, bazen bulamıyorum.
şeyi çok beğendim yani, sahilini çok beğendim abi.
Karışık.
Kum falan müthiş yani.
Yaşam abi. İngiltere'nin en sanırım sıcak denizi burası. Gene soğuk da.
Karşı taraf Fransa.
Kale.
Bir kere gitme demen de kalsam ne olur. Gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere.
Bir kere.
<laughs> Ya hatırımı sorsan. Abi işte Bournemouth böyle bir yer.
Giriş paralı abi.
Ha.
Giriş paralı mı olur abi şuraya? Saçmalık ya.
Oraya da giriş
Gidiyordum orada kitap okuyorum.
oraya giriş paralı, saçmaymış yani.
Çok saçma abi.
Peki abi yani İngiltere'ye gelip mesela Londra çok pahalı, tamam mı, yaşamak için.
Vatandaşa cart curt yok. Evet abi.
Hani İngiltere'ye gelip Bournemouth'ta yaşamak isteyenler için ne söyleyebilirsin?
Öncelikle iş bulsun. <laughs>
<laughs> Abi Bournemouth'ta ama iş imkanları da çok şey değil ya.
Abi o işler karışık da. Ya Bournemouth şöyle bir şey. Yani atıyorum online çalışıyorsundur. Yer şeyin yok. Hani bir mekana bağlı değilsin.
Bir mekana bağlı değilsindir.
Ne, siz ona bir şey diyordunuz ya.
Freelance.
Ya home office diyelim ya da.
Tamam.
Home office çalışıyorsan abi, yani Londra'da illa kalmana gerek yoksa gelinebilecek en güzel yer abi Bournemouth.
Hı hı. Hı
Neden öyle? Diğer her yere, ben Manchester'da yaşadım, Sheffield'da yaşadım.
hı.
İşte gezdim kuzeyde her yeri. Sonra başka nerede kaldım? Bristol'da kaldım 1-2 ay. Abi Bristol da güzel bu arada.
Hı.
Bayağı güzel. Ama hani en yaşanacak yer benim standartlarımda. Bir de ama şey de var.
Şey falan nasıl? Brighton falan.
Londra'dan sonra çok yorulmuştum.
Hı hı.
O yüzden Bournemouth bana çok iyi geldi. Brighton Londra'dan pahalı abi.
Hı. Hadi ya.
Tabii çünkü bütün Londra'nın deniz kenarı isteyen zengin tayfa abi hafta sonu bir saatte Brighton'a akıyor.
Hı. Hı.
Brighton'a 24 saat tren var abi.
Hı.
O yüzden 12 pound'a git gel tren alabiliyorsun galiba Londra'ya.
Hı.
Unuttum Ama tabii ki ya Brighton da güzel. Hani az biraz paran varsa Brighton. Ama burası daha da güzel. Şey.
Peki burada ev kiraları ortalama ne kadar abi?
Abi oda kirası işte adam gibi güzel böyle bir şey 400 pound'dan başlıyor double. Ben çok güzel bir yerde kalmıştım 400'e.
Hı hı.
İşte 500, 600, 700 verdikçe manzaran, işte oda genişliğin, evin konforu falan ile artıyor.
<laughs> Evet. Konforun falan değişiyor. Evet.
Ama mesela Londra'da 600 verdiğin çöp bir odaya burada 350 falan verirsin yani.
Evet. Yarı yarıya ya neredeyse.
Bir de zone 3 falan oluyor o Londra'daki odan. Burada merkezdesin zaten hani.
Evet.
Hiç para ödemiyorsun yol ulaşıma.
Yazın şu kumsal gerçekten herhalde adım atılmıyor değil mi?
Abi bak şu uzak gözükmüyor galiba ama oradan bir başlıyor.
Hı hı.
Bayağı gidiyor.
Evet. Bir bu kadar da bu tarafta var.
Kaç kilometre olur? Yok. Bunlar 3 4 tane acaba. Bunun gibi 4 tane vardır abi böyle.
Hmm.
1, 2, 3, 4 diyebilirsin.
Evet, evlerde şöyle falan yani.
Başta bu arada.
İyi.
Yani bu özellikle yeni gelenler için ilk geldiklerinde ya tabii bu hani ihtiyaçtan dolayı işte hemen para kazanmak istiyor insanlar.
Tamam. Hı hı.
İşe başlıyor, iş buluyorsun. Var ya hani şartları ne derse desin kabul ediyorsun yani. Sormuyorsun bile. Hani senin söyleyecek bir şeyin var mı diyor.
Evet.
Yok diyorsun ya hani tamam ya yeter ki başlayayım tabii.
Nasılsa iş bulmuşsun falan.
Ona çok kapılmamak lazım.
Hı.
Biraz daha sabretmek gerekiyor. Tabii ki yani çok sınırlı paralarla geliyoruz. Burada cepten yemek çok zor ama gerçekten hani kendi şartlarını da belirlemek gerekiyor.
Hı hı.
İnsanın kendi şartlarını belirlemesi gerekiyor. Yoksa çok fazla kullanıyorlar.
Hı.
Yani çok fazla kullanıyorlar.
Gelmeden biraz araştırmak gerekiyor ya. Hani burada yaşayan insanlar varsa bir sormak gerekiyor abi. İşte ne kadara çalışılıyor? Yani ne şöyle bir iş var, bunu kabul etsem sence doğru mu falan diye en azından bir sorması lazım ya.
Muhakkak. Aynen öyle. Muhakkak. Kesinlikle.
Sorsa ne yapacak? Hayır mı diyecek?
Abi yine, ya ama şöyle bir şey, onu hesaplayarak gelecek abi. Hani 2 ay, 3 ay, 5 ay belki de sabredecek yani.
Biraz daha aynen sabredebilir.